Level Devil. Şimdi bu oyun bir parkur oyunu. Normal basit bir parkur oyunu gibi gözüküyor ama garip garip engeller çıkacak. Bu engeli nasıl atlatabiliriz? Aa diye mesela. Mesela oo, dur sakin ol mesela. Size ne kadar pro olduğumu kanıtlayacağım yes. Aa! Tamam anladım. İki defa zıplamam lazım. Bir, iki. Kolay. Burada bir sıkıntı var. Yavaş yavaş hareket. Kameram kayıyor ya. Yalana bak, kamera değil telefon arkadaş. <laughs> Bizim canımız sınırsız. Aa, ama ay. Sakin. Aa, ama zıpla. Sakin. Daha oyunun başları ama ama zıplamıyor ya. Sakin arkadaşlar. Bu oyunu sakin. Aynen öyle. Sinirlenince nasıl yapamadığınızı göstermek için sinirlendim. Allah. Allah Allah. <laughs> Abi oyun çok heyecanlı ya. Ben zıplaya zıpla. Hu, hu, hu. Aha. Bu bir daha kay. Aha kaymadı. Helal abi, çok heyecanlandım galiba. Bu aha, bak ne dedim? Ne dedim? Bunlara bir fake atmamız la. Onlar bana fake at. Oo. Oo. Aa. Ya gerizekalı. Oha. Aa, let's go. Wow. <laughs> Burada bir sıkıntı var. Burada bir sıkıntı var. Sıkıntı. Sıkıntı. Hu, hu. Deliğe girmemiz gerekecek. Tamam tamam tamam. Wow, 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 hu. Hızlı git. Hızlı git. Hızlı git ne olur. Şey ben bu oyunu bitirebilirim ha. Aha. Aha gerizekalı.
Once he really
Zıpla geri git. Zıpla geri git. Ne oldu? Ben professional oldum bu oyunda. Bir dakika. Aha. Aha. Oy! Ayağa kolay gidiyorum ya. Aha bir şey oldu. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Tamam tamam. Oo! Tamam. Bu kadar mıydı bu? Demek ki oyunda biraz sakin olmamız lazım. Bunları alınca bir şey olacak ya. Ben biliyordum. Aa! Aynen öyle. Aa. Bak bunlardan biri aşağı düşmezse benim adım... Bak. Geçtim. Oyun gittikçe daha easy olmaya... Ama ama sadece bu topların altında mı basma yeri? Allah e, abi. Ama ama zıplamıyor. Karakter zıplamıyor. Uf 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 <laughs> uf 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 yaptı. Bir şey olacak. Bir şey olacak. Ama ama sakin. Ama hareket et. Lanıyorlar. Atla. Uuu, yaptım. Ah, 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 ah. Ama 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 kontroller yüzünden şaşırdım. <laughs> Yeter ya. Ah, ya anladım. Anladım anladım ben olayı. Bak şimdi izleyin. Hop. E ben buradan buraya geçerim. Let's go easy. Bu oyunda aslında bir pro olabilir.
Anladım. Anladım. Çözdüm. Oğlum kolay lan bu oyun. Bu oyunu yapamayanlar. <laughs> Aha. Bir şey olacak. Hazırım. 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 Hazır değil. Hazırım demiştim. Anladım. Anladım. Bunlar parçalanıyor. Bunlar parçalanıyor. Tamam tamam tamam. üç, iki, bir. Aa! Aa. Tamam. Bu kolay. Bu basit. Çok basit. Oh my God. <laughs> Ben galiba on beş defa... Aa, bu kolay. Bu kolay. Bu kolay. Çok kolay. Oh my god, oh my god, oh my god ama tamam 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 tamam. Bir defa ölmeden bunun böyle olacağını bilemezsin ki. Bunun üstünde duracağız her türlü. Ama <laughs> oh yeah. Oh yeah. Oh. Oh my god. Oh my god. Ama bu <laughs> sakin. Sakin. Sakin oluyoruz. Bu oyun sakin olmakla alakalı arkadaşlar. Bu oyunda her zaman sakin olanlar kazandı. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Bunu atlayıp bunu atlayıp. Aha. Anladım. Bu basit. Engel çıkacak. Ben ne dedim engel? Her zaman tetikteyim. Bir elim belimde. Hemen siyahi bir yani bir engel gör. Ah! Kesin bir şey var burada. Bir şey var burada. Burada bir şey var. Ben ne dedim? Bir şey diyeceğim. Bunlar kaybolacak. Buldum. Bu yaptım. Yaptım. Let's go. Çok basitti. Easy, oturup ağlayabilirsin. Şimdi bir dakika. Bunda bir sıkıntı var. <laughs> Hızlı olacağım. Burada sürekli zıplayarak gideceğim. Ben başıma geleceği biliyorum. Hızlıyım. Sürekli hızlıyım ama. Kimse benim hızıma yetişemez. Hadi. Anladım. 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 Hızlı. Tamamdır. Çok iyiyim. Mükemmelim. Mükemmelim. Bu oyun çok heyecan verici dostum. Çok heyecan verici bu dostum. Dostum benim. Dostum. Ama ben, benim ona basmamam gerektiğini ben nereden bileyim? Şimdi bir dakika. Aa, inceldim. İnceldim do- Bu ne kanka? Bu ne kanka? Ben ne oynadım biraz önce ya? Bir dakika. Bir dakika. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ne oluyor? Ne oldu oğlum biraz önce?